Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere başlıktan da anlayacağınız gibi sevgili Melis Limes'tan bana gelen hediyeleri gösterdiğim bir video olacak. Ee, sevgili Melis Limes'ı bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Ama şayet belki yeni e, YouTube'da videolar izlemeye başladıysanız e, ve bilmeyenleriniz varsa aşağıya açıklamalar kısmına Melis'in kanal linkini ekleyeceğim. Oradan mutlaka ve mutlaka e, kanalını ziyaret edin. Videolarına e, bakın derim. Çünkü kanal içeriği gerçekten birbirinden güzel saç videoları, makyaj videoları ve vloglarını bulabilirsiniz.
Çok dolu.
Daha bir sürü bir sürü şey var ama hepsini söylemek istemiyorum.
Bilirsiniz.
Lütfen bir tık uzağınızda siz girin, bakın. Ee, Melis hakkında şöyle çok kısa bir şeyler söylemek istiyorum. Ee, aslında onu yani anlatsam çok uz- uzun sürecek. Ee, bütün videoyu kapsayacağı için şöyle çok kısa hemen bahsetmek istiyorum. Ee, Ben video yapmaya başlamadan önce Melis'in videolarını çok ama çok severek izliyordum. Ve Melis'i kendime gerçekten çok yakın hissediyordum. Ee, Ama yani video yapmaya başladıktan sonra tanışma fırsatım oldu. Yüz yüze henüz tanışamadık. Ne yazık ki tanışamadık. Çünkü ülkelerimiz ayrı. O Teksas'ta yaşıyor. Ben İngiltere'de yaşıyorum. Bu yüzden henüz bir araya gelme fırsatımız olmadı. Ama bir gün inanıyorum ki o da olacak ve biz birlikte bu kamerada, e, aynı kameranın içerisinde, video görüntünün içerisinde yer alacağız. E, ben videoyu çekmeye başladıktan sonra dediğim gibi Melis'le tanışma fırsatım oldu ve e, o zaman anladım ki düşüncelerimde gerçekten çok doğru hissediyormuşum. Çünkü o kadar sıcakkanlı, o kadar e, tatlı bir insan ki ve bence YouTube'un en ama en güzel kızı. Kesinlikle Melis, bunu her zaman savunmuşumdur. Kesinlikle en güzel kızı. Ee, onu tanıdığım için çok mutluyum. Melis, seni gerçekten çok seviyorum. Bir kız kardeşim yok ama seni kız kardeşim gibi görüyorum ve bu yüzden ayrıca seni çok seviyorum. Ee, iyi ki seni tanımışım diyorum. Ve bana gönderdiğin bu güzel hediyeler için bir kere daha çok ama çok teşekkür ederim. İnanılmaz derecede beni çok mutlu ettin. Hepsini ayrı ayrı çok ama çok beğendim. Şimdi hemen e, sizlere de göstermek istiyorum. Başlıyorum. İlk öncelikle Melis'ciğim bana e, CoverGirl'den şöyle bir rimel göndermiş. E, bu markanın e, rimellerini çok merak ediyordum. Çünkü çok övgü alıyor. YouTube'da da aynı zamanda övgü alıyor. E, Melis de bana sağ olsun bunu göndermiş. Siyah e, olan rengini göndermiş. E, aynı zamanda fırçanın ucu plastik ve Ben plastik uçlu fırçaları daha çok beğeniyorum nedense. Bu yüzden çok ama çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Şu anda açmadım. Ee, bunun da bir nedeni var. Onu daha sonra zaten sizler öğreneceksiniz. Ee, çok ama çok merak ettiğim bir üründü aynı zamanda. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Çok severek kullanacağım. Yine bir likit eyeliner yollamış Melis. Ee, Almay, Elmay nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Özür dilerim. Ee, bu markayı da çok merak ediyordum.
Ee,
Ve ilk defa likit eyelinerını kullanacak olmaktan da çok büyük bir mutluluk duyuyorum aynı zamanda. Ee, çok teşekkür ediyorum Melis'ciğim. Gerçekten sanki hislerime tercüman olmuş gibi tam böyle, e, nokta atışı yapmışsın. Tüm istediğim ürünler pakette bir aradaydı. Görünce şok oldum. Wet n Wild'dan Silent Treatment isimli bu üçlü far paletini göndermiş bana kendisi. Onun da çok severek kullandığını biliyorum. Bu yüzden, e, onun da sevdiği bir ürünü, e, benim de kullanacak olmam ayrıca çok büyük bir mutluluk verici. E, ben de eminim ki çok seveceğim. Çünkü tam benim tonlarım. Bayıldım. Harika. Çok teşekkür ederim. Yine Wet n Wild'tan şöyle bir, e, balm stainlerinden yollamış bana. E, rengi A Stiff Pink. Çok tatlı bir pembe gerçekten. Tam benim rengim. E, zaten görünce dedim yani Melis beni yani tanımışsın. Çünkü gerçekten benim rengim. Bayıldım. E, zaten bu tarz stainleri çok çok seviyorum ben. Ve pratik buluyorum açıkçası. Yani rujdan daha pratik buluyorum. E, bu yüzden günlük hayatımda da özel günlerimde de çok ama çok severek kullanacağım ürünler arasında oldu bile. Yine Wet n Wild'tan bana kendisi bir fondöten yollamış. Rengi sekiz yüz on altı Fair Light rengi. Ee, bana rengime u-, uyacağını sanıyorum ama belki bir tık koyu kalabilir. Ama onu da açık renkli fondötenlerimle, e, karıştırarak dengelemeyi düşünüyorum. Bu yüzden bunu da gerçekten çok ama çok severek kullanacağım. Çok teşekkür ederim. Tadam! Kendisi bana Elf'in bu kitini yollamış. Hem allık hem de, e, bronzer olan bu kitini yollamış. E, şöyle açayım göstereyim. Şöyle alalım.
Şöyle, e, burada allık, burada bronzer'ı var. E, allığı çok tatlı bir şeftali ve içerisinde çok minik, e, altın ışıltıları mevcut. E, bronzer da tam benim rengime uyacak bronzerlardan. Ne çok koyu ne çok açık. E, kendisinin de bu kiti çok severek kullandığını biliyorum videolarından. Bu yüzden, e, bana bunu gönderdiği için ayrıca çok teşekkür ediyorum. E, bu bronzer'ı kontür işleminde başarılı buluyormuş. Kendisi bana öyle dedi. E, ben de aynı şekilde kontür yapmada kullanacağım diye düşünüyorum. Çok ama çok sevdim. Zaten Elf ürünlerini çok merak ediyordum. Daha önce hiç kullanma fırsatım olmamıştı. Ee, bu yüzden çok merak ettiğim bir ürün olduğu için ekstra severek kullanacağım. Ve göründüğünden de oldukça büyük duruyor. Yani ben bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Şöyle neredeyse avucumun içini tamamen kaplıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve paketlemesi çok güzel, çok nazik. E, seyahatlere giderken de çantama rahatlıkla atabilirim. Çünkü hiçbir zarar gelmez. E, bu yüzden çok ama çok, e, sevdim paketin de güzel oluşunu. Çok teşekkür ediyorum Melis'ciğim. Ve bana Tarte palet yollamış. Bunu görünce bir çığlık attım açıkçası. Çünkü Tarte'ın ürünlerini çok merak ediyordum. Hepsini merak ettiğim gibi bunu da merak ediyordum. Ee, ve Melis bana yollamadan önce bu paketi, tabii ki ne olacağını bilmiyordum ben bana. Ee, ama Tarte hiç tabii ki aklımın ucundan bile geçmemişti. Ee, bunu yollamadan önce ben bir gün öncesinden Tarte'ın sitesine bakıyordum ve bu palete bakmıştım. Ee, aa işte çok güzel, renkleri çok hoşuma gitti ama tam işte emin olamadım, alsam mı almasam mı diye. Bir gün sonra paketin içinden bunun çıkması benim gerçekten çığlık atmama neden oldu. Ee, çok çok istediğim bir paletti çünkü. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Şöyle bakar mısınız? Yani bunu böyle koyun, biblo gibi izleyin yani o kadar güzel. Ee, bu paletin bu arada ismi Rainforest After Dark. Ee, bu en yeni paleti ya da ondan bir önceki paleti bilmiyorum, tam bilmiyorum. Ama benim istediğim palet olduğu için benim ilgilendiğim nokta buydu. Bayıldım. Şöyle açtığımda şurada bir aynası var. Şöyle. Ve palet bu şekilde. Şurada bir aydınlatıcısı mevcut. Konuşamadım. Ee, şurada bir bronzerı var. Şurada görmüş olduğunuz gibi harika tonlardan oluşan farları var. Kaç tane? iki, dört, altı tane farı mevcut ve tam benim tonlarım. Ee, şampanya, kahverengi, mürdüm renkleri ve ortada rengine aşık olduğum, yakından daha güzelmiş dediğim, e, allığı var. Şöyle pembe tonlarında ve mat.
Tam benim tonlarım. Bayıldım. İlk defa Melis sayesinde, e, deneme fırsatım olacak. O yüzden çok ama çok teşekkür ederim Melis'ciğim. E, ayrıca seyahatler için de çok güzel bir, e, yine palet olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunu bu sadece bunu alıp ben seyahate çıkabilirim. Aradığım her şey tek bir paletin içinde mevcut. Bu yüzden de ekstra sevdim ve bir zarar geleceğini düşünmüyorum. Çünkü oldukça sağlam, e, dış paketi. Çok teşekkür ederim Melis. İnanılmaz derecede kibarsın. Çok, e, çok iyi bir insansın.
İnanılmaz derecede.
Mutlu oldum bu güzel paketinle. Bana gönderdiğin her şey için. Ee, çok teşekkürler. İyi ki seni tanımışım. İnşallah yüz yüze de görüşmek, e, ümidiyle diyorum. Ee, en kısa zamanda. Güzel kalbine, e, düşüncene, her şeye çok teşekkür ederim. Umarım dostluğumuz daim olsun diyorum. Seni tanıdığıma gerçekten çok mutluyum. Başarılarının daim olmasını diliyorum. Ve çok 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 daha güzel yerlere gelmesini diliyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bye.